Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli kardeşlerim, Bakara suresinin 185. ayeti kerimesinde Rabbimiz Estağfirullah, Bismillah şöyle buyuruyor. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an İlâ ahiril ayet. Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim indirilmiştir. Kur'an-ı Kerim'in yeryüzüne ilk vahiy olarak indirilmesi Ramazan ayının içerisinde olduğunu ve yine Kadir Gecesi'nde indirildiğinde Kadir Suresinde Rabbimiz bize beyan ediyor. İşte bu Kadir Gecesi ve Ramazan ayında Kur'an'ın indirilmesi sebebiyle Ramazan ayı özel bir ibadet ayı olmuştur. Gündüzleri oruç tutulması farz kılınmış. Yine Bakara suresi 183, 184. ayetlerde olduğu gibi Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum. Ey inananlar, sizden öncekilere farz kılındığı gibi oruç da size farz kılındı. Leallekum tettakun. Umulur ki korunasınız diye. İşte burada orucun farz olduğu bir ibadet ayı içerisinde, yoğun bir ibadet ayı içerisinde Ramazan ayında bir de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geceleri de kıyam ile ihya etmeyi Ramazan'ı adet edinmiştir. Ve yine Buhari'nin iman bahsinde ve oruç bahsinde geçen hadis-i şerifte de rivayet edildiği gibi men sâme ramadâne imanen vahtisaben gufre lehu mâ tekaddeme min zembi. Kim Ramazan ayında oruç tutarsa geçmiş günahları affolunur. Bir de men kâme ramadâne imanen vahtisaben gufre lehu mâ tekaddeme min zembi. Bu da başka bir versiyonu hadis-i şerifin. Kim Ramazan ayında kıyam ederse, yani namaz kılarsa, kaim olursa geçmiş günahları affolunur hadis-i şerifi bize Ramazan'da ayrı bir kıyama, ayrı bir namaza da ehemmiyet verilmesi gerektiğini gösteriyor. Kaldı ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam her Ramazan ayının da son 10 günü özellikle Kadir Gecesi'ni aramak maksadıyla da itikafa girerdi. İtikaf da Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Mutekifler Kur'an'da övülüyor. Akifine fil mesacit, mescitte itikafa girenlerden bahsediliyor. İşte bir Ramazan ayında itikaf için çadır kurulmuştu Mescid-i Nebevi'de.
Allah Resulü Ramazan'ın son 10 gününde çadırından çıkarak gece namazı kıldı. Ve cemaat, ashab-ı kiram onu gördüklerinde bu namaza tabi oldular. Peygamberimize cemaat oldular. Birinci gün cemaat çoğaldı. İkinci gün çok daha fazla cami doldu. Üçüncü gün cami almayacak kadar bu namazı öğrenenler gece yarısı gelip bu Ramazan'da Peygamberimizin kıldığı gece namazına katıldılar. Dördüncü gün Peygamberimiz sabah namazına çıktı fakat geceleyin bu namazı kıldırmadı. Sabah namazından sonra da cemaate dedi ki biliyorum gece beklediniz ama bu namazın size farz olmasından endişe ettiğim için bu sabah, bu gece size bu namazı kıldırmadım. Bu namaz hadisi şerif kitaplarında Salatül Leyli fi Ramazan, Ramazan ayında kılınan gece namazı olarak bize bildiriliyor. Daha sonra ashab-ı kiram döneminde, Hz. Ebu Bekir döneminde bu namazı isteyen evinde, isteyen camide, isteyen cemaatle, isteyen tek başına kıldı. Hz. Ömer bu dağınıklığı önlemek maksadıyla da salatü teravih, terviha aralarında fasıla olan bu 2-2 ya da dörder dörder kılınan bu namazı bir imamın arkasında cemaatle beraber camide topluca kılınmasını Hazreti Ömer bir kurala bağladı ve 20 rekat olarak bunu sınırlandırdı. İşte 20 rekat olarak kılınması Hazreti Ömer zamanında Peygamberimizin kıldırdığı rekat sayısı farklıdır. İhtilaflar vardır. Kimine göre 8'dir, kimine göre 12'dir, kimine göre 20'dir. Hatta kimine göre, kimi mezhebe göre de 40'tır. Ama Hazreti Ömer bunun ortasını aldı rivayetlerin, ashab-ı kiramın görüşlerini alarak 20 rekatla sınırlandırdı. Ve o gün bugündür Allah Resulü'nün kıldığı, Ramazan'da kıldığı bu gece namazına biz teravih namazı diyerek sünnet olduğu için kılıyoruz. Yatsı namazının farzı kılınır, sonra sünnet kılınır, vitir kılınmadan teravih namazı kılınır 20 rekat ve ardından da vitir namazı yine cemaatle kılınır. Bu Ramazan'a mahsus çok tatlı, faziletli bir namazdır. Teravih namazını kılmak sünnettir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesidir. Ayrıca Ramazan'ı ihyadır. Bu Ramazan'a verilen önemi gösterir. Bir de bizim kültürümüzde, medeniyetimiz içerisinde teravih namazına has ibadetlerin, salavatların, tekbirlerin, her türlü güzelliklerin yer aldığını görüyoruz. Allah-u Teala tadıyla, lezzetiyle sevabını alarak teravih namazları kılmayı nasip eylesin. Ramazan'ı gerçek manada hem gündüz oruçla, gece de teravih namazlarıyla ihya etmeyi cümlemize nasip eylesin. Hepinize saygılar sunuyorum.